Start.
Başlattım. Kapakların hepsini çevirdin mi?
Ne?
Kapakların hepsini çevirdin mi? Yok öyle değil canım. Düz yerlerini göreceksin. İçlerini gör. Ona göre eşleştir.
Bir dur anne.
Tamam, tekrar çevirmeyelim artık. Tamam, video başladı artık. Tamam, çevir şimdi, eşlerini bul. Eşlerini bul, yan yana koy ikisini.
Aynısı.
Evet, aynısını bul. İki tane civciv.
Bu.
Tamam, iki tane civciv yan yana koyuyorsun. Devam et.
İki tane.
İki tane etek.
İki tane etek.
Evet, bir yandan da söyle ne olduğunu bilelim.
Bir, iki.
İki tane
İki tane.
abi.
Abi.
İki tane abi. Tamam.
Ben bana abileri sevmiyorum anne.
Oy deme öyle. Hadi.
Niye?
Evet. Bak orada ablalar da var. Ablanın eşini bul.
Dur bir.
Böyle küçük küçük kestik.
Bir dur. Şunu yapayım anne.
İçlerine eşleştirdik. Tamam, kazak bulacaksın.
Bir, iki.
Tamam, iki tane kazak bulduk. Eşleştir.
Ters bu ters. Böyle ters.
Tamam, fark etmez. İçleri çok görünmüyor zaten. Ters de düz devam et.
Da da.
Don değil o, pantolon.
Nereye döndüm?
Devam et.
Beni bazı sayılar sallanıyor.
Sayılar kıpırdıyor çünkü kaşık olduğu için. Haydi.
Bir, iki.
Evet, iki tane yelek.
İki tane yavru. İki tane yalak ya, yaluk yaluk.
Devam et.
Ha. Ne oldu ya? İki tane dondurma.
İki tane dondurma. Sığacak mı o tarafa? Bu tarafa doğru koysana biraz da.
He?
Bu tarafa doğru da koy. İktirme. Bu ucuna koy. Bu ucuna koy. İktirme. Ya da yan tarafa koy. Şuraya sıralayıver. Ay bayılacağım.
Olabilir.
Esila'cığım. Esilem. Tamam kızım.
Ne?
Tamam, öyle kalsın. Devam et sen.
Ben buraya koyacağım ya. Canım istiyor anne.
Ay. Ne oldu şimdi? Ne fark etti? Aynı uzunlukta oldu ikisi de. Ne fark etti?
Kafam.
Hadi şunları bitir.
Bir, iki.
Hadi.
Bir.
Tavşan, tavşan. Değil mi? Eşleştirdik.
Bir. Bir.
Bir, iki.
Bir, iki.
Ne o? Köpek köpek mi? Şu ortaya koyuver, evet.
Köpek. Aba, aba, aba.
Abla, abla, abla.
Aba, aba, aba.
Tamam. En, en son ne kaldı?
Aba, aba. Bu kalmış.
Civciv.
Cici kalmış.
Hı.
Bir.
Tamam, bitti mi?
Evet.
Aşağı düşürdüm. Tamam olsun, önemli değil, birazdan alırız.
Alsın.
Tamam, buna geç şimdi. Videoyu kapatmadan bu eşleştirmeyi yapalım. Bu da gölge eşleştirmesi değil mi?
Bir dur. Önce bunu yapayım.
Tamam, sırayla yapmana gerek yok. Bulduğunu koy, bulduğunu koy. Anlaştık mı?
Tamam. Kurbak nerede?
Kurbak nerede? Kurbak ezberlemişsin artık, al.
Kurbak bu.
Al bakalım kurbakı. Kurbağa.
Bu kurbak. Hani bak ku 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 kurbak.
Kurbağa. Ku ku kurbak.
Bak ikisi bakışıyor.
Bakışıyorlar, tamam. Devam edelim.
Neyi bakışıyorlar acaba?
O ne?
İnek.
İnek. Hayır, ül. <laughs> Ü.
Dur bunu yapmayacağım.
Tamam, koy. Yerine bulmuşken koy.
Evet, bunu yapacağım.
Esila'cığım sırayla gitmene gerek yok.
Anne keçi nerede? Keçiyi versin.
Keçimiz mi var?
Evet, bu keçi ya. Keçi değil mi?
Hayır canım, keçi, hayır, eşek o.
Eşek. Eşek nerede? Anne bazen eşeği hey. Bazen yiyor ya şeyleri. Ondan gelecek.
Eşek ne yapıyordu? O, i, o, i.
Hadi. E, e.
Tamam, bulduğunu, bulduğunu koy.
Köpek. Ke.
Evet, hav hav köpek.
Ha ha ha. Köpek. Hi hi. Ayı.
Tamam, çok oturtmana gerek yok. Gölgesini bulduysan, yerini bulduysan oturt. Kağıtlarla vedalaşamıyoruz niyeyse.
E e.
Ev.
E. E. Hani ben söyleyecektim.
Tamam hadi.
E e. İnek.
Hayır canım, koyun o.
E e koyun. Elis'te yavaş yavaş çevirsene ya.
Çevirecek miyiz?
Evet.
Niye böyle yapamıyor mu?
Evet.
Tamam, çevirdim. Yukarıdan başlasaydın öyle bir sıkıntımız olmayacaktı.
Ee, çocuk burada ne?
Hayır canım, evet. Tamam.
Çocuk burada elma topluyor. Ama ağacı bari buraya koysaydım bari.
Tamam, boş ver, öyle değişik oldu böyle.
Yani
Ben yerine göre çizdim çocuğum. Hadi. Aç da bak hadi.
işim mi var yoksa? İşim mi var?
Hadi anneciğim.
Ama bu senin iş.
Silinmiş, ucuna düzeltecektik, kaldı öyle işte. Tamam. Düzeltiriz sonra.
Olsun düzeltir. Ama bak ben düzelt.
Tamam.
İ, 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 i.
Çiftçi, değil mi?
Ne topluyor şu anda?
Çiftçi. O elinde kürek var bilmiyorum ama toprakla ilgilenmiş sanırım. Değil mi? Orada da ağacı, ağaç var, elma ağacı var. O ne? Hı, aferin.
Tavuk. Bu da
Horoz.
horoz.
Ü, ü, ü. <laughs> O ne? Ördek.
Ördek.
Ö, ö. Ördek.
Ta, ta.
Tavşan.
Ama bir de o ta.
Hatalara çok girmesek mi?
Ta, tavşan.
Tamam.
Dur.
<laughs>
Ama canım sıktın anne.
Aferin, o da oranın doğru. O neydi?
İnek.
İnek. Evet. Bir tane kaybımız vardı. Neydi o? Kuş kay- kayıpmış. Evet. Onu da artık başka bir etkinlikte başka bir şekilde yaparız kuşumuzu da. Ali Baba'nın çiftliği. Değil mi Esila? Neyi var say bakalım şimdi bize.
Ali Baba'nın çivenini var.
Dokunmadan say. Çiftliği.
Çiftliğinde köpekleri var.
Köpekleri tamam burada. Ne yapıyor köpek? Hav.
Hav, hav.
Diye
Yine bağırır.
Çiftliği.
Çiftliğinde Ali Baba.
Başka? Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Baba var. Çiftliğinde inekleri var.
Ha, inek olabilir. Mö, mö diye bağırır.
Mü, mü. Arı çiftliğinde Ali Baba'nın
Çiftliğinde Ali Baba'nın. Başka? Ne söyleyelim? Ali Baba.
koyun vardır. Çiftliğinde var.
Karıştırdık.
Çiftliğinde ölü var.
Ü, çok karıştırdı şu an. Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Anın çiftliği var. Çiftliği var.
Çiftliğinde koyunları var. Ne yapıyor? Me, me diye bağırır.
Ne? Ne? Arı çiftliğinde Ali Baba.
Çiftliğinde Ali Baba'nın. Başka? Ali Baba'nın bir çiftliği var. Tavuğu da söyle.
Bir çiftliğinde horozları var.
Var. Tavuğu ürü diye bağırır.
Ür ürü. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Başka ne kaldı? Tavuğu söyle.
Bak.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Bunları ben sayacağım.
Gerisini söyleyebilir misin bilmiyorum hadi.
Bir çiftliği var. Çiftliğinde
Tavuk. Tavukları var.
tavuk var.
Ne yapıyor? Gıt gıt gıdak.
Gıdı gıdı gıdı.
Gıt gıt gıdak diye bağırır.
Gıdı gıdı gıdı.
Çiftliğinde Ali Baba. Şimdi öbür tarafa çevir.
Başka? Kurbağayı söyleyebilirsin.
Öbür tarafa çeviriyorum.
Çevirmeden söyleyelim. Bu son olsun çünkü gerisini bilemiyoruz. Şimdi bunlar konuşuyor, değil mi? Evler konuşamaz.
Dur bozmuşum.
Evet, bozuldu. Çeviriyorum. Çekil ben çevireyim. Çekil ben çevireyim. Tamam, sadece kurbağayı söyle, artık bitirelim videoyu.
Ne bağırıyorsun ya?
Bence ne bağırıyorsun ya? Evet, kurbağayı söyle, bir de eşeği söyle.
Çiftliğinde çift ben çiftliğinde var.
Ali Baba'nın.
Çiftliğinde ördekleri var.
Ördek nerede ya? Ha, şuradaki. Nasıl ses çıkarıyor ördek?
Pi pi pi.
<laughs> Pipi mi diyor? <laughs> İlginçmiş. Ay, hadi eşeğe söyle artık. Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Anne.
Oy.
Ali Baba çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var.
Ne yapıyor? Hayır, o kuzu. A I A I yapıyor. Esra düzgün dur. Sonra Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Bir var.
Çiftliğinde kurbağaları var.
Çiftliğinde var. Çiftliğinde kubar var. Ne?
Ne? Kurbağalar nasıl ses çıkarıyor? Bırak, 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 bırak.
Bırak bırak.
Ama yüzünü görelim, yüzünü görelim, yüzünü görelim. Bay bay yap artık.
Bırak bırak. Bırak bırak. Bırak bırak. De bakıyorum anne.
Tamam, bay bay.
Bay bay. Köpeği sormadım.